Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'ta Galatasaray'a 2025-26 sezonunda ne yapabilecek onu simüle edeceğiz arkadaşlar. Ve 10.2 güncellemesi geldiği için 2025-26 sezonunun tüm transferleri yapılmış bir halde. Mesela dün çektiğim Trabzonspor videosunda öyle bir şey yoktu. Yani yoktu arkadaşlar, ne diyeceğim. Bir de dün attığım Trabzonspor videosunu çok izlemişsiniz. Yani 450 izlenmiş. Beni çok şaşırttı bu arada. Yani çünkü ondan önceki attığım video 40 falan izlenmişti. Fenerbahçe. Bu arada Süper Kupayı alıyoruz. Sezona kupayla başladık. İşte yani Fenerbahçe 2025-26 sezonunda ne yapabilecek videosunu da o kadar izlememiştiniz. Trabzonspor attım, onu bayağı izlediniz. Ve ben de dedim bu kadar izlenme almışken videolarıma devam edeyim, insanları kırmayayım. Ve direkt yarın, yani ondan sonraki günde direkt bugün video atıyorum işte. Tam doğru kuramadım cümleyi de. Acaba Şampiyonlar Ligi'nde ne yapabileceğiz Galatasaray ile, onu çok merak ediyorum. İlkay Gündoğan gol attı. Heh, burada. İlkay Gündoğan 34 yaşında, 84'lük. İyi. Burada 4-0 aldık. İşte bu. Kayseri. Kayseri 1-0, 2-0. 2-0 aldık Kayseri'yi. Muş Spor. Ve 2 değil 4-1. Şampiyonlar Ligi maçları 3 maç kaldı Şampiyonlar Ligi'ne. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk rakibimiz kim? Çok merak ediyorum. Lig aşamasını kaçıncı bitireceğiz? Yani şu an en çok merak ettiğim Şampiyonlar Ligi. Şimdi Gençler Birliği ile oynuyoruz. 1-0, 2-0, 2-0 aldık. Yok. Bundan sonra eşleşmeler başlıyor. Şampiyonlar Ligi eşleşmeleri. Ve kura eşleşmelerine bakalım. İlk maç Ajax ile, ikinci maç Monaco, Atletik Bilbao, Tottenham, Real Madrid, ismini okuyamıyor, Marsilya ve Manchester City. Gerçek hayatla şurada Manchester City, bir de adını okuyamadığım bir tane takım var. Diğerleri hepsi yani çakma, <laughs> ne diyeyim. Manchester City gerçek hayatta oynayacak Galatasaray bu arada. Ve Ajax'ı 3-0 alıyoruz. Direkt Şampiyonlar Ligi'ne 3. olarak başladık. Burada Trabzonspor'u 7-3 yendik.
Maalesef diyeyim, ne diyeyim artık. Aslında bu tür simülasyon videolarında objektif olmak lazım da. Yani Trabzonspor'a karşı olunca çok objektif olamıyorum. Objektif ne demek bilmeyenler varsa tarafsız. Yani tarafsız olmak yani. 3-0 aldık burada Monaco'yu. İkinciliğe çıktık. Ama şimdi karşımıza Real Madrid falan gelince o düşer. Burada Göztepe'yi 2-0 yendik. Atletik Bilbao bizi bayağı zorlayacak. Hadi Atletik Bilbao. Osimhen. Ooo, 5-2 aldık. 5-2. Ve şu an Şampiyonlar Ligi'nin lig aşamasında birinciyiz. Ben Galatasaray ile attığım bir video vardı. Hangi yıldı bilmiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde yani alabileceğiz mi işte? O yıl Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynamıştık Galatasaray. Biz ne yapabileceğiz onu merak etmiştim. Orada Şampiyonlar Ligi'ni almıştık. Neyse şimdi Tottenham'la oynuyoruz. Tottenham o kadar iyi bir takım değil Atletik Bilbao'ya göre ama burada Tottenham'ı da 3-1 yendik. Birinciliğimiz devam ediyor ama averajla. Barcelona yani bir averaj arkamızda. Burada 4-2 yeniyoruz. Şimdi Real Madrid ile birlikte birinciliğimiz düşecek. Rams Park'ta 2-1. 2-2. Arda Güler bize gol atmış. 2-2 bile kalmak çok iyi bir şey. Ve ikinciliğe düştük. Bu düşüşü bekliyordum zaten. Ama bu kadar az düşüşü beklemiyordum. Yani Real Madrid maçına kadar full galibiyetle geldik. Burada Alanya'yı 4-0 yeniyoruz. Bir şey maçı bizi zorlayacak. Manchester City bundan sonraki. Yani ilk 8'de bitiririz diye düşünüyorum artık. Öyle bizi zorlayacak bir rakip kalmadı. Ve burada 1-0 aldık. Hadi bakalım Kasımpaşa. 1-1, 2-1, 3-1, 4-1. 4-1 aldık. Şimdi Eyüp. Eyüp'ü yenebilecek miyiz? 1-0, 1-1, 2-1. 2-1 aldık. Şimdi Marsilya. Marsilya 4 yıldızlık kazanırız diye düşünüyorum. Ve kaybettik. 3-1 kaybettik. Bu kaybediş bizi ilk 8'den edebilecek bir şey. Çünkü Manchester City maçını kaybetme olasılığımız yüksek. Ve 9. takım 14 puan olduğu için o kazanırsa ve biz kaybedersek şu an bizi ilk 9'dan atıyorlar.
Yani ilk 8'den atıyorlar. Bundan sonra Manchester City maçı çok zorlu bir maç olacak. Galatasaray kazanması lazım. Burada Konya'yı 1-0 yeniyoruz. Manchester City. Hadi Galatasaray. Bu arada Fenerbahçe de buraya gelmiş. Yeni gördüm. Hayır. <laughs> 1-0 kaybettik. Ve son anda 8. Averaj farkıyla 8. olduk. Gerçekten çok kötü oldu yani. <laughs> Birinciyken Real maçına kadar bir anda 8. ile düştük. Direkt son 16'dayız. Böyle bir iyi tarafımız var. Ama son 16'daki rakibimizi bilmiyoruz. Son 16'daki rakibimiz şurada görebilir miyiz? Daha son 16 playoff oynanmadığı için göremeyiz. O yüzden oynamaya devam edelim. Burada Kayseri'yi tam olarak 4-0 yeniyoruz. 4-0 yendik. Şimdi Ulusal Kupa'da maçımız var Kayseri ile. Ve 2-0. Evet, 2-0 aldık. Şimdi Kasımpaşa. Ve Kasımpaşa'yı da 3 4-0 4-0. Şimdi Kayseri. Kayseri'yi bu sefer yine 0-0 berabere kaldık. Ha, bizim rakibimiz belli oldu. Newcastle United. 4.5 yıldızlı bir rakip olarak biliyorum Newcastle'ı. Ve nasıl alacağız biz bu maçı bilmiyorum. Çok zorlu bir maç. Rams Park'ta hayır. İlk maç 2-1 kaybettik. İkinci maç almamız lazım ya. Son 16'dan kaybetmeyelim Galatasaray ile. Tabii gerçek hayatta son 16'ya kalabilecek mi o bir şüphe ama. Hadi. Hadi Galatasaray. Uf, 2-0. 2-1. Hayır. Hayır abi ya. Nasıl yapabilirsin bunu ya? Abi daha fazla atak yapıyorsun. 2-0 yakalıyorsun dedim. Aha, yendik. Gerçekten çeyrek final gelmişti aklıma ya. Son 16'da iyi midir Galatasaray için bilmiyorum yani. Aa, 4.5 yıldızlı takım oldu. Şimdi Süper Lig maçları falan var. Zaten Süper Lig'de şampiyon olduk. 28. haftadan Fenerbahçe ile aramızda 19 puan fark var. Zaten yani burada başka kim şampiyon olacaktı? 6-0, oha. 6-0 yendik Beşiktaş'ı. Ve Göztepe.
Fred Singo, Mauro Icardi hat-trick. Yani şimdi Ziraat Türkiye Kupası'nı almaya çalışacağız. O da kolay olacak. Yani Galatasaray yani Türkiye'nin şu an en iyi takımı. Yani reytinglere baktığımızda. Şimdi Samsun'la oynuyoruz ve Samsun'u 3-0 deviriyoruz. Ama en iyi takım olduğu, yani en iyi takım demek yani en sevdiğim takım olacak diye bir şey yok. Burada Beşiktaş'ı 3-1 yeniyoruz. Zaten Süper Lig şampiyonu olduk. Bunlar çok da önemli olmayan maçlar. Ziraat Türkiye Kupası'nı da almaya çalışacağız. Türkiye treble'ı yapmaya çalışıyoruz şu an. Zaten Süper Kupayı aldık. Süper Lig'i de aldık ve şimdi Ziraat Türkiye Kupası ile üçlü kupa alacağız bu sezonda. Yani alabilirsek tabii, net bir şekilde değil de. Yani alacağımızı düşünüyorum. Fenerbahçe var rakibimiz bir 4.5 yıldız. Onlar 4 yıldız. Hadi bakalım, 2-0 aldık burada Galatasaray ile. Ve şimdi Fenerbahçe maçı geldi. Ve Fenerbahçe maçını oynamadan istatistiklerimize bakalım. Victor Osimhen 53 gol 6 asist yapmış. Çok iyi bir sezon geçirmiş. 16 kere maçın oyuncusu olmuş. Barış Alper 54 maçta 18 gol 15 asist. İlkay Gündoğan 10 gol 18 asist. Gabriel Sara 15 gol 42 asist. Yunus Akgün 12 gol 18 asist. Gabriel Sara bayağı asist yapmış. Burada diğer oyuncuların istatistiklerini görüyorsunuz. Ve şimdi Fenerbahçe maçına geldik. Gol kralı kim burada? Jhon Duran. Ve 3-0 3-1 aldık. Ve burada da Ziraat Türkiye Kupası'nı alıyoruz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Video beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.